Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağız sizlerle beraber. İlk defa telefondan bir video çekiyorum arkadaşlar. İnşallah videomuz çok güzel olur. Hemen oyunumuza başlayalım. Şuradan etkinliklerimizi alalım. Dükkanda da ücretsizimiz var. Tabii bunu da alalım. Ben bayağıdır oynuyorum arkadaşlar. Bir iki hafta önce başladım oyuna. Görevlerimizi yapalım. Dynamike'la elmas kapmaca modunda oynayalım. Brawl Stars kullanıcı Brawl Stars'a beni eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Beni nasıl ekleyeceksiniz? Hemen ben de tam bilmiyorum. Oyunu yeni başladım. Şu alttaki kodu gireceksiniz galiba. Beni eklersiniz arkadaşlar. Birlikte oynarız, birlikte videolar çekeriz. Hemen başlayalım Brawl Stars oynamaya. Dynamike'ımızı alacaktık. Ve görevimiz neydi la? Elmas kapmacada Dynamike'la oynayacağız. Dynamike'ı yeni çıkarttım arkadaşlar. Dün çıkarttım. Çok iyi oynayamıyorum Dynamike'la. İnşallah bir şeyler yapabilirim. Şu an iki elmas bizde bile. Şurada bir arkadaşımız var, saklanmış oraya, terbiyesiz adam, seni öldürürüm. Gel gel. O bak bu anam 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 anam. Barley de güzel karakter ya. Ben öldürebildim mi birini? Evet, Selam ilk defa bir adam aldı. Çok güzel. Şu adamı da alalım. Hop, gel bakalım buraya, gel bakalım buraya. Anam şurada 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 şurada. Öldür. Oo, üzerime üzerime geliyor. Üzerime üzerime geliyor. Öldü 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 öldü. Patlattım onu, patlattım onu. Patladı. Şuraya da bir şöyle bombamı atayım arkadaşlar. Bunu nasıl patlatıyorum adamları ama. Üf, 125 canı kaldı, 125 canı kaldı. Öldü. Selamicik öldürdü. Çinli bir adam, Japon bir adam. Yabancı bir adam. Garip garip yazıyor. Barley kardeşimizi öldürelim şöyle. Aha, biz kazanıyoruz. Aa, özel güç atamadım mı ben? Ya da attım, bir daha mı geldi özel güç? Anam ya, boşa gitti bu sefer. Şöyle şuraya gelen aslan parçalarını öldürelim. Güzel, kazandık. Buraya Selami kazandı. Ama nasıl en iyi karakter ben değilim ya. Hasar vermem gerekiyormuş. Bayağı bir hasar verelim o zaman. Düşmanları hasara uğratalım.
Ve bu videoda kafam da yok arkadaşlar. Fark etmişsinizdir zaten, açıklamam biraz saçma oldu ama. Elmasları almayın, almayın lan elmasları almayın lan. Ben de uzaktan buradan diamond sallayacağım. Diamond ne lan? Dinamik. <laughs> Dinamit lan, dinamit ne lan? Önce kelimeleri unuttum ya. Uf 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 uf. Evet, öl bakalım, öl bakalım. Öldüremedim. Anam bana çok kötü geliyor, çok kötü geliyor, çok kötü geliyor. Öldüm. Ölmedim lan, nasıl kaçtım? Oha, çok iyi kaçtım adamdan. Arkadaşlar var mı bakalım bu oyunu benden iyi oynayan? Tabii ki vardır. Zaten ben oynamayı bilmiyorum oyunu. Yeni yeni öğreneceğim ve sizlerle kapışacağım. Sizleri yeneceğim arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım göreceğiz. Bana arkadaşlık isteklerinizi atmayı unutmayın. Mesela Roblox'ta buradan galiba 200 tane arkadaşım var. Roblox'tan da arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Yakında Roblox videoları da gelecek. Buradan da bir 200 tane arkadaşımız olur mu arkadaşlar? Olsun ya, hepiniz arkadaş olalım. Arkadaşlık atan herkese ekleyeceğim arkadaşlar. Bol bol arkadaşlık atın. Arkadaşlıklarınızı bekliyorum ve kaçıyorum. Oo. Lan nasıl yenemedik, nasıl yenemedik? Ulaşmayın lan bize. Şöyle şuraya şundan sallayalım. Şuraya da bombalarımızı sallayayım. Zaten gelselerdi de Selami'nin saldırılarına uğrayacaklardı. Evet, Dynamike Y proluğunu gösteriyor arkadaşlar. Dynamike kardeşimiz yaşlı bir amcamız olmasına rağmen güzel oynuyor ve altın kazandık. Dükkandan bir şeyler satın alalım. Paramızı harcayalım. Bize oyun bu parayı boşuna vermemiş. Dynamike'ı güçlendirelim mesela. Kaçıncı seviye? Oha, daha birinci seviyeymiş. Bakın arkadaşlar yeni çıktı ya. Daha seviyesi çok düşük. El Primo. El Primo 7. seviyeye basacağım ve aksesuar alacağım. Nitamız şu an seviye basamıyorum. Dükkandan bir şeyler alalım. Arkadaşlar yorumlarda bana taktik de verebilirsiniz. Ben böyle param bunları harcıyorum da saçma mı yapıyorum? Paramı çabuk bitiriyorum. Hatta param bitti arkadaşlar. <laughs> Çabuk bitiriyorum dedim, param bitirdim. Şundan da alayım. Dynamike tekrar elmasları kapalım seninle. Artık ikinci seviyesi. Biraz güçlü oyna lütfen lütfen Dynamike. Of, yanımızdaki karaktere bakın arkadaşlar. Efsane bir karakter geldi yanımıza. Hop hop hop. Boşu boşuna kullandığımız 3 tane dinamit. O elması almaya gelirsiniz avlarım sizi. Selami'nin hüsranına uğrayın bakalım. Öldürdüm ben, öldürdüm lan. Adamı öldürdüm. Ana ben öldürmedim. Lan Poco, lan Poco. Lan Poco, Poco, Poco öldürme beni Poco. Poco'yu öldür. Öldürdüm. Öl artık, oh be. 200 canım kaldı. Topla topla elmasları topla.
Anam nasıl benim burada olduğumu nereden biliyordu o ya? Nasıl buraya vurabiliyor? Ben burada saklanmışım. Terbiyesiz adam. Ben de full saklanıyorum. Bütün oyunu saklanarak geçirdim. Hayır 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 hayır, ver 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 ver, onu ver onu ver ver, aldı hepsini aldı hepsini, terbiyesiz adam, terbiyesiz adam. Öldürmeyin beni. Gitti adamlar 6 tane elmas çaldı bizden ya. Nita çaldı, Nita ha. Gelmeyin lan, gelmeyin lan, yürüyün gidin lan. Öldürürüz oğlum biz sizi. Bir hala elmas almaya çalışıyorum ha. <laughs> Kaç tane elmasımız var? 14 tane elmasımız var. Bak karışmayın lan bana. Karışmayın lan bana. Ve Dynamike görevini yaptık. Benim en sevdiğim karakter El Primo. El Primo ile oynayacağız şimdi. El Primo. El Primo çok güçlü ya. Böyle vurdu mu oturtturuyor adama. Şimdi El Primo gücünü onlara gösterelim. El Primo ile yargı dağıtmaya geldik buraya. O adamlar oynamıyor ama. Of of of, bak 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 bak. Anam nasıl indirdi ama El Primo, El Primo bu işi biliyor. Of. Abi efsane, iki tane adamı aynı anda alabiliyoruz yani. El Primo'nun gücü mükemmel bir güçtür. El Primo bu işi biliyor abi. Şurada da bir arkadaşımız var. Aşağıda indirelim onu. Hop hop hop. Lan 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 lan. Anam anam öldüm ya. İki tane elmas bıraktım yere.
El Primo is here.
Aldı elmasları, aldı elmasları, aldı elmasları. Hala elmas almaya geliyor. Terbiyesiz sal. O kadar elmasın var, hala elmas almaya geliyorsun. Adamlar aldı aldı. Oh be, öldü ya. İşte bütün elmasların tek kişide olması kötü bir şey. Böyle kaptırırlar elması. Lan gel lan buraya, gel lan buraya. Siz hayırdır lan, siz hayırdır lan. Ver o elmasını, ver o elmasını. Oo, onunkini de aldık. Şuradakileri de alalım. Tamam. <gasps> Elmaslarımızı aldılar, elmaslarımızı aldılar. Oğlum seni çıkartmayız biz oradan, biliyorsun değil mi? Seni çıkartmayız biz oradan. Bizim mekanda sen kim artistlik yapıyorsun oğlum? Sen kimin mekanda kim artistlik yapıyorsun lan? 11 elmas da ben de kaptırmamam lazım. Da şuraya saklanayım. Adamlar beni solda zannetsin. Aha bak, adam beni orada zannediyor ama El Primo burada kardeşim. <laughs> 19 rütbe oldu. Görevimizi de yaptık.
El Primo is here.